Hazır mısınız? Yarış pisti beni bekliyor. Hadi biraz hız gösterelim.
Vay canına. Sen ışık hızında gidiyorsun. Ama beni geçemezsin.
Köşelerde hızını düşür. Benimle yarışıyorsan zekanı da kullanmalısın.
Hadi ama eski dostum. Teknolojiyle yarışamazsın. Şimdi sana nasıl kazanıldığını göstereyim.
Pit stop zamanı. Lastiklerini değiştir. Tam gaz devam et. Virajları nasıl alıyorsun? Ben bile şaşırıyorum. Bu bir sanat eseri. Yolunda bir koni var. Hop, kaldır bakalım. Yavaşlamak yok. Pist seni bekliyor. Daha hızlı, daha güçlü.
Neredeyse beni geçiyordun, kırmızı. Ama hızla liderliği tekrar aldım.
Kırmızı, sadece hız yetmez. Bir yarışçı her zaman akıllı olmalıdır.
Hep beraber çalışırsak bu yarışı kazanırız. Takım işi. Haha! Yağmur yağıyor. Kaygan pistte kontrolümü korumalıyım.
Yarış sadece hız değil. Sana sürpriz bir manevra gösteriyorum.
Pistte bir engel var. Ama ben bunu aşmanın bir yolunu bulağım. Unutma, sen bir yarışçısın. Çuf çuf, hadi yola devam.
Bu viraj çok keskin. Güçlü fren yap, sonra hızlan. Pist kenarındaki çocuklar sana tezahürat yapıyor. Son tur, kırmızı. Şimdi tüm gücünle ileri atılma zamanı.
Herkesi geçiyorum. Bu en hızlı bitiriş olacak. Yıldırım geliyor.
Kazandın, kırmızı. Sen gerçekten efsanesin.
Eğlencelerin devamı için abone olmayı unutmayın.